Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün iki bin altı model Toyota Corolla'nın klima panelinin ışıklarını değiştireceğiz. İlk defa söküyoruz. Bakalım nasıl oluyormuş. Hep beraber göreceğiz.
Önce onu sökeceğiz.
Evet. Hafif kastırarak geldi.
Şuradan mı şey
Buna da baktım. Heh.
He.
Evet.
Bu şeyi çıkaracağız, soketi herhalde.
Şöyle çıkartalım.
Hı. Komple gelecek herhalde.
Çıkmıyor ki. Ha çıktı bak.
Aha çıktı.
Bak vida var, gördün mü?
Ee, vidayı mı sökeceğiz?
O yüzden gelmiyor. Bu vida sökülecek. Başlama aşaması. İlk önce bunu söktük. İlk defa söktüğümüz için videoda göreceksiniz zaten nasıl söküldüğünü. Şuradaki ışıkları değiştireceğiz arkadaşlar. Bunlar kesmiş. Gece göstermiyor. Şu ışıkları değiştireceğiz. Yani klima panelindeki aydınlatma ışıklarını değiştireceğiz. Ne vardı?
Ötekileri attığını zannetmiyorum.
Sen tut abi şunu.
Şunu şu. He, bak ne kolaymış.
Bak gördün mü, geldi. Bir tane vida.
Harbiden kolaymış ya. Heh. Yaşa.
Evet. Şimdi gelelim fasulyenin faydasına.
<coughs> Bunun lambası hangisi oluyor şu? Oraya nasıl yani? Bir şeyleri sökeceğiz önce şunları.
Bir dakika abi. Ya ben
Yapıyor mu bu sporu be?
İlk defa yapıyoruz ama yapıyoruz yani. Önemli olan kırmadan yapmak. Ay, hepsi mandalı var ya.
Ver şunu. Ver.
Hazır abi.
Bunun içine nasıl çıkacak öyle ya?
Aynen. İşte arkadan arkadan çıkacak abi.
Bu beyaz şeyi de alacağız herhalde. Öyle mi? Oo. Burada kaç tane lamba varmış? İki tane mi?
Yok, bir, iki. Başka var mı?
İki tane var. Bir şurada var, bir şurada var. Şu
Yani öyle bir şey yapmışlar ki arkadaş.
sanki hiç sökülmeyecek, bozulmayacak lamba.
Yani arkadaş.
Gel bak ustaya bak gel. Lamba yanmıyor da onu yapacak. Şu telefonu bırakayım.
Öyle abi.
Şuraya bir yere sabitledim.
Arkadaşlar ampuller biri burada, biri burada. Bunların önünde şapkalar vardı. Biz onları söktük. Daha doğrusu kırdık. Işığı kesmesin diye. Siz isterseniz arkadan da söküp yapabilirsiniz. Çünkü biraz çok zahmetli sökmesi. Bir dakika. Aç bakayım abi. Yine yanmadı bu. Bunun fişi mi var acaba?
Fişim mi var acaba? Yandı.
Ee, lan gene mi bozuk? Ya ama kafayı yeriz şimdi ha.
Ee, yandı ya.
Bir dakika abi. Ya orada yanıyor da burada niye yanmıyor? Yak bakayım abi.
Allah Allah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Temassızlık mı var?
Bunda bir temassızlık var da ne var? Bunda var. Ampulde bir sıkıntı var. Ama bir şey iki kere bozuk çıkmaz ki yani. Ampulde bir hata var ya.
Gene mi?
Anasını sattım. Şu arabaya gidip bununla gidip gelelim mi abi ya?
Şimdi
Ay, bir şey.
sen bu ampulün aynısını alacaksın.
Arkadaşlar videoda belli oluyor. Ampullerimiz yanıyor. Topladık arabamızı. Söktüğümüz gibi topladık. Her şeyimizi, fişlerimizi kontrol ettik. Gece daha iyi belli olur. Şu an gündüz olduğu için çok net belli olmuyor. Arkadaşlar ilk deneyimdi bu. Daha önce hiç sökmedim Toyota Corolla iki bin altı model. iki bin on iki falan söktüm. Ama bunu ilk defa söküyorum. Yaptık, başardık. Yani istedikten sonra her şey yapılabilir. Siz de bence bazı işleri kendiniz yapabilirsiniz. Yalnız bizim gibi üç dört kere ampul almaya sanayiye gitmeyin. Bence arabayla beraber gidin. Yani bir ampul için dört kez sanayiye gittim. Yani bir ampulün iki kez üç kez bozuk çıkması gerçekten enteresan. Herkese hayırlı günler. Allah'a emanet olun.